Üşüyorum, üşüyorum, kimler sarsın beni anne? Geceler, geceler sensiz geçmiyor be anne. Toprağını öpeyim. Ne olur bir kere, ne olur bir kere göreyim anne. Ölmek bu kadar kolay mı anne? Hayatımızdaki işte son evre. Kapanıyor gözlerim annem önümde. Tutmuyor dizlerim bedenim yerde. Şimdi yanımda olmasam bile aklım fikrim yine hep sende. Bak bana anne, gör sefil halimi, bırakıp gittin ellere beni. Mezarının taşına başımı da koydum. Kalk mezarından uyan be anne. Gözlerim yaşlıydı veda ederken, Allah'a emanet dedin giderken. Beni gördüğümde yüzün gülerken, gözün kapandı gittin birden. Özledim annem. Uykuyu terk ederdin anam ben uyanınca. Başımda beklerdin ya anam ben hastalanınca. Gözyaşı akıtırdın ya anam canım yanınca. Ne olur anne, ne olur gel yanıma. Herkes anne kıymeti bilsin. Pişman olursun sonra gidince, sonra gidince. Ben HayLaz Sefa. Burası Anlamsız Duygular Rekord. Sene iki bin on beş.